Merhabalar, Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün kısmet ağacımızın çiçeklerini göstermek istedim. Şöyle gördüğünüz gibi pembe pembe çiçekleri çok güzel. Tabi bazıları geçmeye başladı. Şöyle. Arka tarafta da daha açacaklar var. Daha yeni yeni açanlar da var. Onları da şöyle göstereyim. Çok güzel bir süs bitkisi. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.